Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle borsaya yeni başlayan arkadaşlarım için beş tane hisse vereceğim arkadaşlar. Yani borsaya yeni başlayanlar, yani borsaya daha yeni, yani bir atılmak isteyenler, bir girmek isteyen arkadaşlarımız için beş tane güzel böyle kafa hisse, yani fazla düşmeyen, çok oynamayan, çok düştüğü zaman böyle aşırı düşmeyen ve karlılıkları her zaman her bilançoda arttıran hisselerle sizlerle e, konuşacağız arkadaşlar. Ama önce önce bir yasal uyarımızı yapalım. Unuttuk. Evet arkadaşlar, <laughs> bir yasal uyarımızı yapalım. Çünkü S P K biliyorsunuz gerekli. Evet, burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Siz de kendiniz araştırıp öyle karar verin. Yani biz burada verdiğimiz hisseleri almak zorunda değilsiniz. Siz de kendiniz araştırın. Öyle kararınızı verin arkadaşlar. Yani evet. İlk hissemiz arkadaşlar şişe. Türkiye Şişe Cam ve Fabrikaları. Şimdi sevgili dostlar, şişe camın biz niye şişe cam diyoruz? Çünkü şişe camın belli bir bakın karlılıkları var. Çeyrek satışlar olsun. Çeyrek fayoklar olsun. Bakın son bilanço da güzel geldi. yedi milyarlık bir bilanço geldi. Zaten ödenmiş sermayesi üç milyar. Yani nereden baksan iki katı bir bilanço geldi. E, fiili dolaşım kırk dokuz güzel, bizim için güzel. E, hisse başına net temettü verim bir nokta kırk iki. Baktığınız zaman P D'si D D'si düşük sıfır nokta doksan dokuz, hala daha ucuz. Şişecam hala daha ucuz arkadaşlar. Yani yeni başlayan arkadaşlar için Şişecam on numara bir hisse. Bakın yirmi altı milyon dönem varlıkları yükseltmiş. Duran varlıklarını yükseltmiş. Birazcık düşüş var tabii. Öz kaynaklarını yükseltmiş. Ve e, öz kaynak e, karlılığında yüzde on birden yüzde yirmi bire çıkarmış. Ve bizim en çok beğendiğimiz de şu arkadaşlar. Karneye bakıyoruz. Biliyorsunuz Fintables var bende. Güzel karneye bak. Karlılık altıda beş. Yani güzel, mükemmel. Büyüme altıda altı ve borçluluk altıda beş. Yani hiç borcu yok. E, devamlı büyüyen ve karlılığını devamlı arttıran bir şirket. Yani Şişecam. E, baktığınız zaman grafiğine de bakalım şişenin çok da düşmeyen bir ve ağır giden bir şirket arkadaşlar. Ama ilerleyen, yani en az e, altı ay bir sene gibi elinde tuttuğunuz zaman güzel bir e, size getiri sağlayacak bir şirket. Yani bu, bu fazla düşmeyen bir şirket. Yani çok oynamayan bir şirket. Baktığınız zaman piyasadan fazla e, etkilenmeyen, yani en azından çok düşüş sağlamayan bir hisse. Şimdi bakalım Şişecam'a ne yapmış?
Şimdi baktığım zaman Şişecam şurada dibi görmüş yedi otuz sekizden. Bakın güzel hacimleri var. yedi otuz sekizden beri yükselişte, aşağı yukarı yirmi yedi Temmuz'dan beri yükselişte ve buraya kadar gelmiş. Zaten bu bilanço sekiz kırk beşe kadar gelmiş. Bugün de sekiz kırk beşte kapattı. sekiz otuz dörtte kapattı. Ve e, dediğim gibi Ichimoku bulutunun e, üstünde e, hala yeşil yanıyor. Olumlu yanıyor. Ama dediğim gibi yani buralardan e, belki bekleyebilirsiniz. Ama uzun vadede size çok güzel getiriler kazanacak. Şuraya kadar çekilebilir arkadaşlar. sekiz yirmi üçlere, sekiz yirmilere kadar gelebilir. Hatta sekizlere kadar da sekiz yirmilere kadar gelme potansiyeli var. Siz buralardan alıp yürüyebilirsiniz. Yani dediğim gibi Şişecam e, aldığınız zaman en az altı ay, bir sene elinde tutmanız lazım. Yani yatırımcı olacaksanız, bu işe yeni başlıyorsanız Şişecam sizin için e, biçilmiş kaftan. İkinci hissemizde sevgili dostlar, e, benim her zaman biliyorsunuz videolarını yaptım. Ereğli. Ereğli Demir Çelik. Şimdi baktığınız zaman o da kendi e, e, bilançolarını olsun, yıllık getirileri olsun, bak satışları olsun, her geçen gün arttıran bir şirket. Daima büyüyen bir şirket. Bakın bugün e, net dönem karı beş milyar sekiz yüz milyona çıkmış. üç buçuk milyarlık bir ödenmiş sermayesi var. Hisse başına iki nokta otuz beş kuruşluk bir güzel bir temettü verimliliği var. Ve iki bin yirmide dört, yüzde dörtten yüzde dörtten yüzde yirmiye kadar öz kaynak karlarını çıkarmış. Yani baktığınız zaman Ereğli de bizim için güzel bir, yeni başlayan arkadaşlarım için güzel bir hisse. Yani şu anda biraz yüksek ama tabii bekleyebilirsiniz. Bekleyip alabilirsiniz. Ama buradan daha da düşeceğini e, tabii borsamız ne olur bilemeyiz. Düşebilir de. Şimdi karlılık oranlarına baktığımızda altıda beş karlılığı var. Çok güzel. Büyümesi altıda altı çok güzel. Ve hiç borcu yok altıda altı. Yani mükemmel bir grafiği var. Yani finansal olarak mükemmel bir grafiği var Ereğli'nin. Ve Ereğli'ye bakalım. Ne yapmış? Evet, az önce dediğim gibi arkadaşlar, e, Şişecam'ı verdiğim zaman, e, baktığım zaman Şişecam'da e, şu anda bilançoyu fiyatlamış gibi görünüyor ama siz bekleyip alabilirsiniz tabi. Onda bir sakınca yok. Evet, bakalım Ereğli'ye. Ereğli de şu aralar bayağı da düşüyor. Zaten e, şurada on sekiz liradan bir yirmi lira yapmış kısa bir zamanda. Ve şimdi aşağı yukarı düşüyor ve yeşil yakmış. Şu anda Ichimoku bulutu yeşilde. Yani buraya dokunup buradan artık tepki verip yukarı doğru gidebilir. Borsamızın da biraz kötü olmasıyla Ereğli buraya kadar geldi. Ama dediğim gibi en fazla düşüşe bu zaten yüzde üç. Yani şimdi arkadaşlar öyle bir şey ki hisse kar açıklıyor. Bakın düşüyor. Yani hisse baktığınız zaman Ereğli büyümesi altı altı, net karlılığı altıda beş, e, borçluluğu hiç borcu yok. Ama hisse e, bakın on milyardan karını on dört milyara çıkarmış. E, esas faaliyet karını sekiz altı yüze çıkarmış. Net dönem karını beş sekiz yüze çıkarmış. Hiç borcu olmayan, öz kaynağını yükselten, duran varlıklarını yükselten e, ve dönem varlıklarını yükselten bir şirket bugün yüzde üçte düştü. İşte bu borsada şu anda alım fırsatıdır bu. Yani buralardan alınabilir. Yani biraz daha beklenip Ereğli alınabilir. Ereğli'ye girip yani bir sene, iki sene temettüsüyle yeni başlayan arkadaşlarımız için güzel bir hisse diyebiliriz. Hemen e, üçüncü hissemize geçelim arkadaşlar. Enka. Enka'da biliyorsunuz e, o da güzel bir e, firmamız Enka İnşaat Sanayi. Enka'ya da baktığınız zaman o da e, son bilanço daha gelmedi. Ama ondan önceki bilanço çok süper. Ve onun da büyümesi güzel arkadaşlar. Baktığımız zaman tahtası büyük, öz sermaye karlılığını yüzde sekizden yüzde on üçe çıkarmış. E, P D D D'si düşük, ucuz kalan bir şirket. Baktığınız zaman net hiç borcu olmayan bir şirket. Daha çok Avrupa'da böyle şeyler yapan, yatırımlar yapan bir şirket. Ve karlılık oranlarına baktığınız zaman altıda beş kar, karnesine, büyüme altıda dört, borçluluk altıda altı. Yani biz bu Enka'yı da e, çok on numara bir e, yeni başlayan arkadaşlar için de bunu değerlendirelim. Benim burada verdiğim hisseler arkadaşlar siz kendiniz de e, tabii ki araştırın, öyle karar verin arkadaşlar. Biz burada veriyoruz diye siz almayın. Enka'da bakın zaten ufak ufak giden bir hisse. Şu an dokuz liradan destek şurada dokuz yirmi. Yani dokuz yirmiye kadar bekleyebiliriz. Bugün bir düşüş yaşamadı. sıfır sıfırda kapattı. Yani nötrde kapattı. Ama şu an yükseliş trendinde gösteriyor. Bakın yeşil içimoku yeşil yanıyor. Yani Enka'da karlı şirketler arasında. Evet, hemen hızlı hızlı geçiyorum sevgili dostlar. Fazla zamanımız sizi tutmamak için Tekfen'e geçelim. Dördüncü hissem Tekfen. Tekfen de holding biliyorsunuz. O da bakın son bilançosu daha gelmedi ama ondan önce bilanço üç milyar sekiz yüz milyon gibi yüksek bir miktarda bilançosu geldi. Ve öz sermaye karlılığını arttıran bir şirket. E, baktığınız zaman hala daha ucuz kalmış bir şirket. P D D D'si olarak sıfır nokta seksen dört ucuz kalmış bir şirket. Karnesine baktığımız zaman karnesi de çok güzel. Karlılık altıda altı, büyüme altıda beş, borçluluk altıda dört. Yani e, Tekfen'de şu anda güzel hisseler arasında. Grafiğine baktığımız zaman Tekfen'in, Tekfen Holding'in grafiğine baktığımız zaman da grafiğinde ne görüyoruz arkadaşlar? Şu anda e, o da kırmızı ve düşüş trendinde. Ya şu an düşüş trendinde ve buralar uygun yerler. Şuraya kadar e, on dört on dört otuza kadar bekleyebiliriz sevgili dostlar. Yani on dört otuzdan on dört yirmiye kadar bekleyebiliriz. Hatta şurada bir güçlü bir desteği var on dört onda. on dört ona kadar gelip buradan tekrardan Tekfen'de güzel yerlere gelecektir. Ee, ve son hissemizde sevgili dostlar hemen hızlı hızlı geçiyorum. Petkim. Petkim'e de hemen bakalım.
Petkim'e de baktığımız zaman o da e, büyük bir şirketlerinden bir tanesi. Bugün hep borsa düşüştü arkadaşlar. Yani bilançoyu açıklananlar düşüştü. Bu da bilanço daha açıklamamış ama her geçen gün e, bilançosunu arttıran şirket e, Petkim, biliyorsun Petrokimya Holding. Baktığınız zaman bunun da karnesine baktığımız zaman karlılık altı altı, büyüme altıda beş ve borçluluk altıda dört. Yani e, Petkim'de güzel hisselerimizden bir tanesi. Şu anda fiyat olarak bakalım nerelerde Petkim. Petkim'e baktığımız zaman fiyat olarak alım yerinde mi? Evet, şu an düşüş trendinde ama yeşil yanıyor. Şu anda düşüş trendinde. Petkim'i şuraya kadar bekleyebiliriz. beş altmışa kadar bekleyebiliriz. beş altmıştan alıp e, yolumuza devam edelim. Evet, bugün iki, dört, beş tane hisse verdim arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için. Güzel hisseler bunlar. İleride e, yani uzun vadede sizi mutlu edebilecek hisseler. Herkese iyi akşamlar.